Arkadaşlar, Ezan Halk Otobüsü şoförüyüm ben. Şimdi şöyle bir durum var. Burada Güneşli-Beyazıt hattında bizim araçlarımız yolcu kapasitesinin altında yolcu almak zorunda. Koronavirüs hastalığı nedeniyle araçlarımız yarı yarıya kapasitenin yarısı kadar yolcu almak zorunda. Yani yolcular artık çok sık iç içe olmayacak. Daha rahat bir şekilde gidecek. Eyvallah da. 97 hattında, Güneşli Beyazıt hattında o kadar çok yolcu var ki ve yol uzun olduğu için araçlarımız daha buradan Beyazıt'a gitmeden kapasiteyi dolduruyor hatta aşıyor bile. Biz bunu belediyeye söyledik. Sağ olsun belediyemiz bize her gün 3 tane uzun körüklü belediye otobüsü gönderiyor şu araçlardan. Bakın gösteri size. Aynı metrobüs gibi kocaman uzun bir araç gönderiyor. Bunlar da 3 tane gönderiyor bize her gün. Hani buradaki yoğunluğu daha da azaltsın diye. Fakat e, inanın çok enteresan bir şeyle karşılaştım burada. Bu şoförlerin çoğu AKP yönetimi döneminde buraya girdikleri için şu anda CHP'li yönetime karşı e, CHP'li yönetimin halkın gözünde küçük düşmesi için Ekrem İmamoğlu'nun halkın gözünde küçük düşmesi için ellerinden ne geliyorsa şu anda bu şoför arkadaşlar yapıyorlar. Mesela ne yapıyorlar? Buradan bir çıkıyorlar Beyazıt'a kadar hiçbir durağa girmeden basıp gidiyorlar. Bir. Akşama kadar bu arabaları burada harıl harıl çalışıp mazot yapıyor. Koltuğa dahi kapatmıyorlar. Yani siz zannetmeyin ki belediye çalışmıyor. Siz zannetmeyin ki belediye uyuyor. Belediye elindeki bütün hizmeti, bütün imkanları sunuyor vatandaşa. Ancak hain içeride olduğu için, bu hainler içimizde olduğu için ne yapıyorlar? Ellerinden ne geliyorsa belediyeyi kötülemek için, belediyeyi karalamak için kendi yedikleri tabağa sıçıyorlar. Yorum sizin.